Yeni Adventure İstanbul tişörtüyle bir video çekeyim istedim. Tişörtler daha gelir gelmez. Ve konumuz da 2019 EICMA'da gördüğümüz, o zamanlar daha tabii çok konsept aşamasındaydı, Norden 901 Husqvarna'nın yeni böyle bir macera motosikleti olacak. Ve bence çok kendine has, kendine özgü bir motosiklet. Burada yine o hani Svartpilen, Vitpilen'de gördüğümüz gibi çok böyle kendine has bir motosiklet göreceğiz. Gelin Norden 901'in detaylarına bakalım. Husqvarna'dan bahsedecek olursak biliyorsunuz Husqvarna İsveç menşeli bir üretici aslında ve Norden 901 de 899 cc'lik paralel twin bir bloğa sahip. Zaten bu bloğu tanıyoruz yani artık hani işte 890'dan falan çok gördük. Aynı blokları yine burada da göreceğiz ki zaten KTM Husqvarna işbirliğini hepimiz biliyoruz. İşte o işte Svartpilen'lerdeki, Vitpilen'lerdeki bloklar aynı zamanda Duke'lerde de kullanılıyor vesaire. Bu kısımlara girmeyeceğim tabii ki de ama Norden 901'den uzun uzun bahsedeceğiz. Çünkü insanların böyle gördüğünde ya bu nasıl bir adventure, bu nasıl bir tasarım dediği bir motosikletti. Böyle kalıplı bir makine görüyoruz. EICMA 2019'da zaten bu ilk işte konsept hali ortaya çıktığında insanlar vay be tasarıma bak falan demişti. Böyle kalıplı da duran bir makineydi. Belki EICMA 2021'de bu sene gidip orada yeni bir şeyleri daha görme şansımız olur. Bilmiyorum yani buradan bilmiyorum mesaj bir yerlere ulaşır mı? Neyse Norden 901'den devam edelim. Norden 901'de tüp şasi kullanmışlar. Trellis şasi var. Bu sayede işte yine hafif olması vesaire sağlanmış ki ağırlığa baktığımda yakıt hariç 203 kilogramlık bir ağırlık verisi paylaşmış Husqvarna. Beklentimden daha hafif bir motosiklet olmuş. Yani genel itibariyle baktığımda kalıplı görüntüsüne rağmen hafif bir motosiklet olmuş gibi gözüküyor. Ama tabii tek artısı bu da değil aslında, birçok artısı da var zaten. Bunlardan benim en çok dikkatimi çeken şu oldu. Diğer konulara girmeden ilk önce buna bir değineceğim. Burada bir IMU ünitesi var ve bu sayede işte yatış açılarını vesaireleri ölçebiliyor burada Norden 901 ve burada viraj çekiş kontrolü var. Yani ne kadar yatıkken gaz açtığınızı vesaire hepsini hesaplıyor. Virajda lastiğin yine böyle herhangi bir şekilde sarmasının önüne geçiyor. Viraj çekiş kontrolü çok üst düzey bir güvenlik donanımı aslında olması gereken, bence bütün güvenlik donanımları olmalı motosikletlerde. Sonuçta insan hata yapabilir. Elektronikler insanlardan daha az hata yapıyor. Genel itibariyle biraz daha bu konuda elektronikler bizden daha başarılı. Viraj çekiş kontrolü olması çok güzel olmuş. Viraj traction kontrolü. Bunun dışında yakıt hariç demiştik bu ağırlık için. Bu ağırlığa ne ekliyoruz? Bir de 19 litrelik bir yakıt verisi eklediğimizde ki depo 19 litre zaten. Yani burada Husqvarna 400 kilometrenin üstünde menzile çıkabildiğini söylüyor Norden 901'in.
Biraz bana yüksek gibi geldi bu beklenti. Çünkü yani 400 kilometrenin üstüne çıkması için yani 5 litre civarında yakıt yakması lazım. Hatta 5 litrenin altında yakıt yakması lazım. Bu da ya bence bu koca blok için ya çok da mümkün değil gibi geliyor bana. Burada Husqvarna'nın verdiği veri bana çok böyle bir hani tutarlı gelmedi diyeyim aslında. Uzun bir yolculuğa çıkacağınızda menzilinizin iyi olması böyle adventure bir motosiklette iyidir. Çünkü işte bir ne bileyim Moğolistan'a girmişsinizdir, böyle benzinlik yoktur vesaire. Hani büyük depo burada ihtiyaçtır. Burada yine bunu görüyoruz. Hani en azından bir yüksek bir menzil yakalamaya çalışmışlar. Ama ben sanmıyorum ki 400 kilometrenin üstünde bir menzil verebilsin. Bana çok yani şey gelmedi, yüksek bir ihtimal gibi gelmedi. Ki zaten offroad'dan da biraz bahsetmişken ön tarafta 21 inçlik bir jant var. Arka tarafta 18'lik jant var. Yani bildiğimiz arazi sınıfında böyle hitap edebilecek böyle işte tel jantı görüyoruz. Ve Pirelli Scorpion Rally lastiklerle geliyor Norden 901 ki lastik anlamında da hem yolda hem işte arazide fazlasıyla böyle amacınıza hizmet edebilecek bir lastik. Çok yönlü bir lastik zaten Pirelli Scorpion Rally ve bu özelliğiyle bilinen bir lastik. Burada da yine bunun kullanılıyor olması güzel. Yani hem işte belli bir miktar araziye girdiniz hem uzun süreli yol kullanımı yaptınız. Bunların hepsine başa çıkabilecek bir lastik tercih etmişler. Full LED bir aydınlatma sistemi var ve baktığımız zaman ön tarafta böyle o işte ana farın, o yuvarlak farın yanlarında böyle sis farına benzer iki küçük far olduğunu görüyoruz böyle. Muhtemelen onlar da zaten sis farlarıdır diye tahmin ediyorum. Çünkü motoru biliyorsunuz daha görme şansımız olmadı. Umarım hani göreceğiz yakın zamanda, bilmiyorum. Burada spor motoya gelir mi? Gelirse testi açarlar mı? Testi açarlarsa bize öncelik verme konusunda şu aralar biraz sıkıntılar var spormoto ile ilgili. Biraz böyle test motosikleti konusunda öncelik tanımaları, hızlı davranmaları lazım diye düşünüyorum ben. Başka söyleyebileceğimiz ne var? Tabii ön tarafta ufak bir camının olduğunu görüyoruz. Bu da araziye girdiğinizde hani hep bahsedilen mevzu, hoplamalarda, zıplamalarda kaskı cama çarpmayın, kafayı cama geçirmeyin diye bu ufak camı kullanmışlar ve bunun da yine en azından boyun bölgesine kadar rüzgarı kestiğini söylüyor Husqvarna tarafı. Genel detaylardan bahsettik. Yani tasarıma da zaten bence söyleyecek söz yok. Çok sıra dışı gerçekten de. Farklı çizgilere sahip bir motosiklet. Ki zaten onu çekici yapan da bu. Yani bir başka bir şey görüyorsun böyle Norden 901'e baktığın zaman. Ne bir şeyle kıyaslayabiliyorsun, ne bir işte hani 890 Adventure'la kıyaslayabiliyorsun, ne Africa Twin'le kıyaslayabiliyorsun, ne bir GS'le kıyaslayabiliyorsun. Tamamen kendine has çok özgün bir tasarımı var. Bu çok değerli bir şey ve göze de hitap eden bir tasarım var. Bu da bir diğer artısı. Ön tarafta 43 milimetrelik WP'nin Apex çatalları var ki zaten bildiğimiz, kalitesini bildiğimiz, aşina olduğumuz, artık hani rüştünü ispatlamış amortisörler bunlar. Ve 220 milimetrelik çalışma aralığı var.
Gerçekten fazla bir aralık bu. Yani 22 santimlik böyle ön tarafın kapanıp açılabildiğini düşünün. 220 milimetrelik bir açılma ve kapanma aralığı yani bunu görüyoruz ama umarım yani biraz da böyle dirayetlidir, böyle fren esnasında dalma falan yapmıyordur ki WP amortisörler genelde bunu yapmıyor. Daha böyle rigid, daha stabil oluyorlar böyle bir frenleme esnasında vesaire. Ama tabii bir yandan da sönümleme için biraz daha yumuşak olmaları gerekiyor. Burada güzel bir balans yakalanması gerekiyor. Yani bütün motosikletler için böyle, bu sınıftaki bütün motosikletler için bu böyle. Fazla sert olunca da bu sefer arazide bir dezavantaj oluşturuyor. Ama dediğim gibi burada ben WP burada Apex serisiyle yine o kıvamını yakalamıştır diye tahmin ediyorum. Tabii ki de kullanmadık, bilmiyoruz. Yani kesin konuşmayayım. Sonuçta ne olacağı belli olmaz bu konuda. Aynı şekilde yine arka tarafta da WP Apex bir amortisör var. Onun da 215 milimetrelik yani 21,5 santimlik bir çalışma aralığı var arka tarafta da. Yani böyle bayağı bir geniş bir çalışma aralığına sahip bu amortisörler. Güzel, bu yönü güzel. Ki biraz da motor bloğundan bahsedelim ki değinmiştik zaten ama 105 beygirlik ve bu gücü 8000 devirde verebilen bir bloktan bahsediyoruz. Ama tork odaklı bir blok bu çünkü maksimum torku olan 100 Nm'yi de 6500 devirde veriyor. Yani daha devir bandının ortalarında o böyle maksimum torkunuzu almaya başlıyorsunuz. Bir arazi motosikleti için alt devirlerde alıp yürümesi gereken bir motosiklet teması üzerinden gittiğimizde gücün bu devrin alt kısımlarında dolu olduğunu görmek de güzel burada. Onu da görmüş olduk ve gelelim frenlerine. Yani frenlerde frenlerin üstünde bir marka logosu görmüyoruz. Yani Husqvarna'nın kendi logosu var ama Husqvarna'nın belirttiği kadarıyla fren kaliperlerini J.Juan'dan tedarik etmişler. Yani bu sayede işte yine motorun güzel bir fren performansı olacağından falan bahsediyorlar ki zaten ön tarafta 320 mm'lik çift disk var. Yani güzel duracaktır diye tahmin ediyorum. Sadece bir tahmin bu bu arada. Arka tarafta da 260 mm'lik bir disk fren var yine ve Bosch'un ABS sistemiyle desteklenmiş. Bu da yine IMU ünitesine dahil zaten hepimizin bildiği gibi. Çünkü bir IMU ünitesi olunca burada işte viraj ABS'si vesaire de yine hepsi de Norden 901'de birlikte geliyor. Yani teknolojik de bir motosiklet. Hem böyle burada Husqvarna diyor al bunu böyle yollara vur. İşte buradan kuzeye kadar git. Norden yani hani Nord'a kuzeye kadar git diyor. Hem de hani bütün teknolojiyi ben sana koydum ihtiyacın olabilecek şeyi demeye çalışmış burada. Bir de gidon amortisörü var. Onu da yine atlamadan geçmeyelim. Kaydırmalı debriyaj var. PASC dediği KTM tarafının Power Assistant Slipper Clutch var yine. Bu da yine bir artısı. Ve Quick Shifter desteği var. Bu da bir artı yine. Burada tabii işte yani kolaylıkla debriyaj kullanmadan işte birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü vites ister aşağı ister yukarı hepsini rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bunun olması da güzel zaten. Husqvarna buna Easy Shift diyor. Easy Shift Quick Shifter diyor. Ki bu teknoloji yine Norden 901'de var. Opsiyonel olarak mı açılıyor yoksa üstüne standart mı geliyor bu kısmını bilmiyorum. Ama yani bu teknoloji bunda da var mı? Var sonuçta bu blokta zaten 890'da da falan görmüştük. Şıkır şıkır çalışan bir böyle quick shifter'ı vardı bu makinelerin en güzel yanlarından biri. 3 farklı modu olacak sürüş modu. Yol, yağmur ve offroad modu olacak. Offroad modu dahilinde isterseniz arkada ABS'yi kapatabileceksiniz. Traction kontrolü kapatabileceksiniz. Yani bu modlar arasında bir kişiselleştirme, ufaktan böyle kişiselleştirme yapmayı da mümkün kılıyor bu arada Norden 901. Cruise kontrol yine bu motosiklet dahilinde ama yine işte 890'da olduğu gibi böyle opsiyonel olarak mı açılacak, tek hani direkt tek paketi olarak mı gelecek yoksa direkt işte orijinal olarak standart olarak mı bulunacak, o kısmını tabii ki daha bilmiyoruz. Onu da yine geldiği zaman görme şansı yakalayacağız. Ve zaten olması gerektiği gibi Ride by Wire'la destekleniyor. Yani telli bir gaz kolu değil, direkt kablolu bir gaz koluna sahipsiniz burada. Yani birçok elektronik anlamda ben Norden 901'in artısını görüyorum. Ekran tarafında da ekranda işte iOS destekli, Android destekli bir ekran olacak. Bu sayede işte telefonuma bağlandım, interkomuma bağlandım falan gibi durumlarda bu TFT ekran üzerinden gelen çağrıyı vesaireyi, yol durumunu, yani soldan işte 500 metre sonra sağa dön falan filan gibi navigasyon verilerini de alabileceksiniz. Böyle de bir artısı var, onu da söyleyelim. Ve aksesuar anlamında da ben motorun gayet geniş olduğunu görüyorum. Yani bayağı bir aksesuarı var. Böyle ısıtmalı ergonomik sele mi dersin, işte Touratech çanta mı dersin, işte ne bileyim air filter kitleri mi dersin, işte bu GPS tutucu braket mi dersin. Hemen hemen böyle bir adventure motosiklette arayabileceğin her türlü aksesuarı bulabilmek mümkün. Ben zaten bu aksesuar kataloğuna baktığımda da görüyorum bunu Norden 901'in. Hatta bu aksesuarların size İsveç fiyatını da vereceğim. Şu an 1 Kasım 2021 itibariyle bir İsveç kronu 1.1 Türk lirası yapıyor. Ve buradan fiyatlara baktığım zaman, yani 1.1 ile çarpacaksınız verdiğim fiyatları ki ben de zaten aşağı yukarı size bir fiyat veririm. Mesela dediniz ki ben bir arka çanta taşıyıcı alacağım. Arka çanta taşıyıcının fiyatı 1065 İsveç kronu. 1065 İsveç kronu ne kadar yapıyor? İşte 1150 lira, 1200 lira civarında bir şeye tekabül ediyor. Böyle bir fiyat var mesela. Onun dışında mesela neye bakalım? Mesela far koruma var. Far koruma için verdikleri fiyat 537 İsveç kronu. Bu da yaklaşık bir 600 lira yapacaktır. Bu bahsettiğim işte Koltuklar var. Bakalım başka neler var. Explorer Pack gözüküyor bir tane. İçinde neler dahil tam bilmiyorum onu çünkü yazmamışlar. Bir orta ayak alayım derseniz o da 2151 İsveç kronu. O da yaklaşık işte 2400 Türk lirasına tekabül ediyordur. Çok güzel bir şey var. Bir alçaltma kiti var. Alçaltma kiti var çünkü sele yüksekliği 85 santim. Bayağı yüksek bir motosiklet ve bunu ben alçaltmak istiyorum, benim boyum bu kadar için biraz kısa kalıyor derseniz 6450 İsveç kronuna, yani yaklaşık 7000 liraya bir alçaltma kiti alabiliyorsunuz. Tabi bunlar İsveç fiyatları. Türkiye'de vergisi şusu busu bunlar daha da yukarıya çıkacaktır. Ve yani hani böyle bir motosiklet için zaten şöyle teknik verilerinden biraz daha bahsedecek olursam mesela neye değinebilirim? Mesela Husqvarna'nın verdiği yakıt ortalaması 4,5 litre şeklinde. 100 kilometrede 4,5 litre şeklinde. Açıkçası bu bana biraz fantastik geldi yine. Hani diyorlar ya 400 kilometre üstü menzil yakalayabilirsiniz diye. Ya 4,5 böyle bir makine için biraz zor gibi. Bilmiyorum, sürersek göreceğiz. Bakalım gerçekten de 4,5'la mı yakıyor? Yani bana biraz burada abartmışlar gibi geldi. Onun dışında verebileceğim başka veya vermediğim başka bir bilgi kaldı mı diye bakıyorum. Hayır, çok da kalmamış aslında zaten. İşte yani sele yüksekliğini verdik. O da 85,5 santim yaklaşık olarak. 85,5 santimlik bir sele. Biraz böyle yüksek. Bu alçaltma kitine yönelecek kullanıcılar olabilir diye tahmin ediyorum. Bunlar da büyük ihtimal yol kullanıcıları olur diye tahmin ediyorum. Çünkü şehir içinde kullanmak için biraz yüksek kalacak gibi gözüküyor bu makine. Yani ağır da bir makine bir yandan. Tabii ki de kendi klasmanı içinde hafif tarafta kalan bir makine ama ağır da bir makine. Açıkçası uzaktan baktığınızda göze güzel gözüküyor. Ta ki fiyatı görünce anlayacağız her şeyi. Çünkü böyle bir makinenin ben yaklaşık şu anda 200 bin liranın üstünde bir fiyatla satılacağını tahmin ediyorum. Yani daha aşağısı bana kalırsa biraz zor. Yani keşke öyle olsa, keşke ulaşılabilir olsa. Ama yani Husqvarna her zaman böyle bir tık daha KTM modellerinden bir tık daha pahalı oluyor. Bir tık daha pahalı tarafta kalıyor. Yani bugün işte 890 Adventure bile 190 bin bandında satılıyorsa yani Husqvarna Norden 901'in de yani 200 bin lira altında gelmesini beklemek biraz hayalcilik olur. Tabii ki de Spormoto her zamanki yaptığı gibi artık burada taktik mi dersiniz ne dersiniz bilmiyorum. Yani lansman fiyatını biraz uygun tutacaktır. Sonrasında tabii o fiyat bir anda zıplayacaktır diye tahmin ediyorum ben. Makinenin piyasası oturduktan sonra. Ama genel itibariyle Norden 901'i detaylarıyla merak edenler için bütün detaylar bu şekildeydi. Kafanızda bir şeyler oluşması açısından umarım bu video faydalı olmuştur diye temenni ediyorum. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Bay bay.
The human spirit is constantly searching for new experiences, new places to explore, new ways to grow. Now, thanks to those early pioneers, the entire world is our playground.
From the very moment we put trust in the North, we have been able to explore further. Progress has accelerated. We all have a desire to escape. Simply pack our bags and head north, or wherever instinct takes us. Each journey comes with a lifetime of experiences. This is why we travel. Our journey began in the small town of Husqvarna more than 100 years ago. And now the adventure continues with the Norden 901.
Husqvarna Motorcycles.